Kıymetli Cumhurbaşkanım, şahsım ve camiam adına şükranlarımı hususunda tertiplenecek.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve beraberindeki heyet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde temaslarda bulundu. Destici burada Milli Mücadele ve Şehitler Haftası dolayısıyla düzenlenen etkinliklere katıldı. TRT Haber'e konuşan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Kıbrıs Türk'ünün direnişine vurgu yaptı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim canımız, bizim milletimizin, kalbimizin bir parçası burada ve uzun yıllar, onlarca yıl burada soydaşlarımız, dindaşlarımız büyük zulümler gördüler, katliamlar yaşadılar, işgaller gördüler. Adeta bir soykırımla karşı karşıya kaldılar ama buna hep direndiler ve bu direnişin esas mimarları da şehitlerimiz.
Çeşitli platformlarda, etkinliklerde ve son olarak da New York'ta.
Destici, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la yararlı bir görüşme yaptıklarını belirtti. Tatar'ın yürüttüğü çalışmalardan övgüyle bahsetti.
Bundan sonra süreç hem Türkiye için hem kendisi seçildiği günden bu yana Kuzey Kıbrıs Türk halkının, Kıbrıs'ın tüm hak ve menfaatlerinin korunması noktasında üstün bir gayret gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde tam bir uyum içerisinde Türkiye sevdalısı, Türkiye'nin hak ve menfaatlerini de öne koyuyor. Haftasında tertiplenecek programlara iştirak etmek.
Destici, Tatar'ın yürüttüğü siyaseti başarılı bulduğunu da ifade etti.